Her şeyi teker teker alacağım.
Korkunç hatalar yaptın. Ben ailemi korudum.
Ben.
Anlaşılan ikimiz de sevdiklerimizi yaşatmak için ölmeyi seçmişiz.
Bu mühür değil tek başına, tamam mı? Bu Esenler'in anahtarı.
En sonunda da oğlunu.
Veliaht.
Hayatımız Dizi kanalından herkese merhabalar. Veliaht dizisi izleyenleri 10. bölüm fragmanı yayınlandı. Özellikle Timur büyük bir sınava girecek. Reyhan'ı kurtarırken silahlı mı silahsız mı derken aslında kendi sonunu getirecek hamleyi de yapacak. Çünkü bu arbedede öyle bir hamle yapacak ki vezire koz vermiş olacak. Timur bir yandan bununla uğraşırken ailesiyle ilgili şok detaylarda ve annesinin de tekrardan konağa gelmesiyle birlikte ortalık iyicene karışacak. Burada da gerçek zaferden de hiç beklenmedik hamleler bizleri bekliyor olacak. Yahya'nın büyük oyunu herkesi köşeye sıkıştıracak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.